Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bu çok net bir yayın olacak. Gördüğünüz gibi altıncılarla başlayalım. Piyasa oldukça karışık bir dönemde. Ben size kaç zamandır ne diyorum? bin sekiz yüz on beşlere falan inanmayın. Sizlere e, hayalmiş gibi e, pazarlayacaklar ve aslında kriptonun ve diğer emtiaların arasında ezilen altının tekrar yükselmesini sağlayacaklar diye. Nitekim de böyle oldu. Ee, neden bu kadar düştü derseniz zaten beklenti bununla paraleldi. bin yedi yüz yetmiş ile bin altı yüz doksan arasında. bin altı yüz doksanlı seviyelere düşerse de hiç şaşırmayın. Şimdi gram altıncılar için bir tarafta ons bin yedi yüz altmış altılara doğru düşerken bir taraftan dolar içeride artıyor sekiz elli sekiz. Şöyle söyleyeyim size, e, doların zaten düşmesi belki, e, fazlalaşınca enflasyon, e, ne oldu? Ş-, şöyle bir şey oldu. Enflasyon, e, beklentilerle paralel bir şekilde gelince o zaman dediler ki herhalde Amerikan tahvillerini bu kadar çabuk geri çekmeyecek, almasını durdurmayacak veya parasını evine çekmeyecek diye. Kesinlikle çekecek ve bu dediğim gibi iki günlük, üç günlük artışlar lütfen sizi kandırmasın. Şu anda ciddi anlamda dolar üzerinde ve kripto üzerinde bir rüzgar var ve o ikisi aslında artacak. Burada asıl yapılmaya çalışılan insanların düşen dolarlarla veya işte yükselen altınlarla emtiaları satıp daha sonrasında düşmüş olan Amerikan on yıllık tahvilleri, iki yıllık tahvilleri veya beş yıllık tahvillerinde kendine yer edinmesinin önüne geçebilmek. O yüzden dolar bir şekilde kendini bu anlamda bir yer arayışında diyebiliriz. Diğer taraftan altın bin yedi yüz yetmiş ile bin yedi yüz, bin altı yüz doksan arasında sıkışmış durumda. Diğer taraftan kriptodaki hareketlilik. Şimdi F E D toplantısı gelecek. Enflasyon beklentileri dünya genelinde tekrar artışta. Özellikle bizde. Özellikle gıda fiyatlarının artıyor olması, içeride Merkez Bankası'nın veya işte, e, devletin üst düzey isimlerinden gelen açıklamalar falan hepsi enflasyonun üzerine tuz biber ekmekle meşgul. Çünkü, e, biz manşet enflasyona göre ayarlı bir reel faiz beklerken bir anda çekirdek enflasyon, yani daha düşük olan enflasyon öne çıkartıldı. Durum böyle olunca da piyasa bunları, e, piyasada bunları pek fazla kabul etmedi. O yüzden zaten dünya genelinde İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika'da falan böyle bir enflasyon karmaşasıdır, e, gidiyordu ve bu enflasyon karmaşasıyla beraber biraz daha işler karışacak gibi. Şimdi Fed'in toplantısından önce kripto paraların düşmesi ya da işte altının düşmesi, bunların hepsi çok normal. Ama altın kripto paraları oranla daha güçsüz durduğu için ve kripto paralar yüksek durduğu için, yani Bitcoin mesela kırk yedi bin dolarlarda kendine yer arayışında. Aslında Fed toplantısına göre az bile düştü, kırk dört bin dört yüz, kırk üç bin yedi yüz falan da olabilirdi. O yüzden iyi bir duruş var. kırk yedi bin ile elli iki bin arasında kendine yer bulduğu sürece Bu F E D toplantısından sonra çıkacak mesajlardan sonrasında artacağı anlamına geliyor. Şunu söyleyeyim, şu anda e, mega boğanın biraz önündeyiz. O yüzden siz şimdi her yerde reklamlar göreceksiniz, pazarlamalar göreceksiniz ama burada sizler için yapılacak olan şey aslında doğru ne, size neyi e, pazarlamaya çalıştıkları. Aşağıda bir soru var. Bir takipçim cevap vermiş. Al elinizdeki dolarla tutun mu? Dolar zaten dokuza doğru gidecek çünkü Merkez Bankası toplantısından faiz artışı bekliyor insanlar. Çünkü bir şekilde doların önüne geçmesi lazım. Onun gelmeyeceğinin e, manşet enflasyondan çekirdek enflasyon çekilmesi zaten anlayan piyasada doları yükseltiyor. Aynı zamanda bir enflasyon endişesi de hala devam ediyor. Kripto dediğim gibi defilerde hareketlilikler olacak. Compound, Aave, Sushi, Matic'e dediğim gibi biraz ara veriyoruz. Avax şu aralar hareketli. Fantom şu an hareketli. Solana, şöyle söyleyeyim. E, Solana hani biz e, Binance Coin'in, e, Binance borsasının coin'i nedir? B N B. Solana da F T X diye bir borsanın coin'i. O yüzden o borsanın nerelere hareket edebileceğiyle alakası var. Ben açıkçası kripto para alanında Ukrayna'nın, Rusya'nın ve Singapur'un çok ciddi anlamda e, kendine bir yer edineceğini düşünüyorum. O yüzden borsalar olarak veya borsaların coinleri olarak onlar alınabilir. Türkiye'de çok yeni yeni isimler, yeni yeni projelerle karşınıza çıkmak üzereler. Onlarla ilgili ben araştırmalarımı yapıyorum. bir Ekim'den itibaren sizlere güzel haberler vermeye başlayacağız. Bir tane geleceğine çok inandığım bir kripto para var. Bir e, holding tarafından çıkartılıyor. Onlarla böyle bir görüşme halindeyim. Eğer gelecek vaat ettiğine ve size bir şey kazandırabileceğine inandığımda sizlere yatırım tavsiyesi değil bunlar. Ben sadece ben şuradan şuradan işlem açarım derim ve siz de ona göre istediğinizi yaparsınız. Bitcoin yerinde durmasına rağmen Ethereum kendini güçlü tutuyor. Ee, işte üç bin beş yüz doların üzerinde durduğu sürece aslında Ethereum şunu gösteriyor. Bir kripto paranın size uzun vadede para kazandırıp kazandırmayacağını anlayabilmeniz için aslında boğa sezonunda yaptıkları değil, aksine kendini desteklemek için, güncellemek için yaptığı projeler önemli. Ethereum üç binin altına düşer mi? Ethereum Bitcoin'de kırk iki bin, kırk bir bin dolara kadar inmediği sürece üç bin doların altını şu seviyelerde şu yaptıklarıyla görülemez. Ee, göremez diye düşünüyorum ben. üç bin yüz, üç bin iki yüz seviyelere ancak gidebilir. Diğer taraftan bir paranın size para kazandırıp kazandırmayacağını uzun vadede kazandırmak en önemlisi. Uzun vadede kazandırdığın zaman bunun aslında boğa sezonunda, mega boğa sezonunda, yani bu mega boğa sezonunda zaten siz herhangi bir şeye bile para yatırsanız para kazandığınız için mega boğa sezonunun dışında aslında ayı piyasası diye konulan, ki ayı piyasası kesinlikle artık aslında şu anda yok ve şeye karşı da şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi dört yarılamasına kadar da biz böyle hani on bir bin dolarlar, on iki bin dolarlar falan görmeyeceğiz. Oraları gördüğünüzde zaten korku endeksi arttığı için ve iyi bir alıcıysanız zaten korku endeksini de almalısınız. Aç gözlük endeksinde değil. Neyse, bunu kenara bırakıp ayı piyasasında, yani işler yavaşladığında, insanlar e, yükseklerden sattıklarında, Paralarını akıtacak yer aradıklarında akabilecek projeler sizlere para kazandırır. O yüzden boğa sezonunda, işte ne bileyim mega boğa sezonunda herkes size para kazandırır. Ama iyi bir proje, arkasında iyi bir teknik ekip olan bir proje, ne bileyim kaliteli bir fan token'ı arkasına almış. Ee, şöyle bir durum var. Kurulan borsalarda bir güven olması gerekiyor. Yeni yeni şimdi borsalar çıkmaya başlayacak. Sizin hayatlarınıza peyda olacaklar ve siz o zaman da ne dedi-, dediğim gibi e, iyi araştırmanız lazım. Türkiye'de yavaş yavaş bir kripto paraların arkasında büyük isimlerin olduğu, yani aslında Fenerbahçe Fan Token'da niye var? Siz Fenerbahçe var diye insanlar aldı. Ve orada Paribu bir kendini akladı. Ee, diğer taraftan işte ne bileyim bir holdingin kripto parası çıkar. O zaman o orada hani e, var diye bir e, şey olabilir. Ama ben bunların çok artacağını düşünüyorum. O yüzden bu artışın arasında da siz acaba nerede kendinize bir yer edebilirsiniz ona bakmak lazım. E, N F T'ler anlamında zaten N F T'ler olduğu sürece Ethereum'u ben elinizden çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum ama uzun vadede kazanmak istiyorsanız bence kesinlikle Ethereum cüzdanlarda olmalı. Ben Chainlink'i severim, Chiliz'i severim. Chiliz bir kere yani e, C Z inanılmaz bir şey. Özellikle e-spor, fan token, dünya genelindeki bunlarla çok önemli hale geldi. Chiliz'i severim. Polkadot aşağıdan soruluyor. Ben onu seviyorum ama şu anda çok fazla böyle onlar bir BitTorrent falan şey oldu biliyorsunuz, rüzgarı oldu. Ondan sonrasında orası bitti. Holo, Trend, Cake işte falan böyle durdular. Ee, Polkadot da bir ara çok iyi bir projeyle çıktı. Ben daha böyle Polkadot alacağınıza Cardano, Solano, Solana özür dilerim. <laughs> Onun böyle ismi biraz karışıyor. Binance Coin, Bitcoin Cash. Bunları böyle daha e, tercih eden bir insanım. Bu tamamen bunlar benim kendi işlemlerim, kendi cüzdanlarım. Dediğim gibi siz karar vereceksiniz diyorum. F E D toplantısına kadar panik yok. Sakin olun. Kripto diğerlerine göre çok daha kuvvetli duruyor. Altıncılar için beklemek zamanı. Lütfen satıp çıkmaya kalkmayın, kriptoya girmeye kalkmayın. Biraz bu dönem F E D, enflasyon, delta varyantı, delta varyantı değil özür dilerim, Mu varyantı falan böyle adı değişti artık yine. Bunlar biraz daha ortada. Bu kış biraz daha zor geçecek. Enflasyon anlamında baskılar artacak. Türkiye'de enflasyon artacağı için bizim paramızın alım gücü düşecek. O yüzden de ben anlayabiliyorum ki tasarruf etmek, bir şeyleri temize çekebilmek, az da olsa birikiminize para kazanabilmek o kadar iyi anlayabiliyorum ki. O nedenle sakin ve bu sonbaharı böyle stratejinize hakim olarak devam ettirmeniz daha iyi diyorum. Dediğim gibi İstanbul'dayız artık. Bakıyoruz, ediyoruz. Ee, ay ortalandı. Sanayi verilerin, sanayi üretiminde on beş ayın en sert düşüşünü gördük. Gıda fiyatları artıyor. Enerji maliyetleri artıyor. Çünkü artık ülkeler petrole ihtiyaç yok diye üretmemiş. İhtiyaç yok demeyeyim. Pandemiden dolayı talep görmüyor diye ihtiyaç yok demişlerdi ama dediğim gibi çok hareketli zamanlardayız. Ben her zaman bunu söylüyorum. Sakin olan kazanır. Panik olan kaybeder. Piyasa böyle bir şeydir.
E, Ethereum alalım mı? Ethereum uzun vadede zaten size kazandıracağı için şu anda bile alsanız kazanacak. Ama şu anda birazcık daha böyle e, gergin. O yüzden şu F E D toplantısına kadar mesela bu akşam saat bir yedide tekrar yayın açacağım. Gece üçte bir bakalım yayın açacağım. Bunlara bir beraber bakalım, ona göre planlayalım diyorum. Görüşmek üzere.